Erişkinlerde, yani yetişkin bireylerde dikkat dağınıklığı ve hiperaktivite bozukluğu ya da işte dikkat eksikliği ve dürtüsellik de diyebiliriz. Çünkü hiperaktivite dediğimizde bizim aklımıza bir şey geliyor. Duvara tırmanan çocuklar falan geliyor. Ama bu erişkinlerde farklılaşıyor. Bugün birazcık bundan bahsedelim istiyorum. Şimdi bunun yani yetişkinlerde DEHB dediğimiz zaman aslında çok karakteristik birkaç özelliği var. Bunlardan bazıları şöyle. Madde madde sıralamak yerine sanki karşılıklı sohbet ediyormuş gibi ilerleyelim. Ben bazı örnekler vereyim. Siz de bunların kendinizde olup olmadığını düşünün. Bir şeye odaklanıp dinlemekte çok zorlanıyor musunuz? Yani belli bir noktadan sonra bu sizin için çok sıkıcı ve katlanılamaz bir hale geliyor mu? Dikkatiniz dağılıyor mu? Mesela biriyle konuşurken göz teması kurabiliyor musunuz? Uzun süre o kişinin gözlerinin içine bakabiliyor musunuz? Yoksa sürekli böyle misiniz? Dersteyken, biriyle otururken, işteyken sürekli böyle şu hareketler, işte ne bileyim şöyle şöyle, işte saçla oynama falan. Sürekli bir hareket hali, sanki böyle huzursuz gibi ama farkında bile değil. Sürekli bir şeylerle oynuyor. Sürekli bir şeyleri böyle yokluyor ediyor falan. Bacaklar durmuyor. Sürekli işte evden çıkarken, bir yerden bir yere giderken, bir yerlerde bir şeylerinizi unutmak. Anahtar, cüzdan kontrolü sürekli. Ay, telefonum nerede, şu nerede, bu nerede kontrolü sürekli. Ve yani kontrol etseniz bile 2 dakika sonra tekrar nerede derdine düşmek. Bir sürü plan yapmak, bir sürü şeyi yapmak istemek, yeni şeylere başlamak istemek. İşte ben bundan sonra erken kalkacağım, diyet yapacağım, kilo vereceğim, sağlıklı besleneceğim, cildime bakacağım, saçlarıma bakım yapacağım, işte kendimi geliştireceğim, artık sosyal medyayla ilgilenmeyeceğim tarzında bir sürü bir sürü bir sürü yeni kararlar alıp ertesi gün yine saatlerce yatakta sosyal medyada vakit geçirmek. Birçok şey istemek, birçok şey planlamak. Aslında bunların gerekli olduğunu, neden gerekli olduğunu bilecek bilgi birikimine sahip olmak. Ama bunları hayatımızda uygulayamamak. Bir şeylere başlamak istemek büyük bir hevesle, başlamak belki de. Ama sonunu asla getirememek mesela.
Genel olarak diyelim ki karşılıklıyız. Seninle sohbet ediyorum. Ben seninle konuşurken aynı anda etraftaki tüm seslere de hakimsin. Arkadakiler ne konuşuyor, yan masadakiler ne konuşuyor. İşte bir yandan gözün telefonda. Aynı anda bir sürü şeye odaklanabiliyorsun. Ama tek bir şeye %100 odaklanamıyorsun. Ya da o şeyi çok sevmen lazım. Çok isteyerek yapıyor olman lazım ki %100 odaklan ona yani hiper konsantre ol ama bu sadece çok sevdiğin bir şey için geçerli olabiliyor maalesef ki ya da işte öğrenilmiş konsantrasyon oluyor artık işini yapa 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 yılların verdiği bir şey. İşini yaparken direkt odaklanıyorsun, yapıyorsun, yapıyorsun. Sonra ama kendi günlük hayatında yine aynı problemleri yaşıyorsun. İşte B12 eksikliği mi var? Ben işte neden bu kadar unutkanım? Niye dağınığım? Niye benim evim bir türlü toplanmıyor? Hayatım niye toplanmıyor? Kafamın içi niye toplanmıyor? Niye sürekli bir şeyler düşünüyorum? Niye istediğim şeyleri gerçekleştiremiyorum? Eskiden bunları yapabiliyordum, artık neden yapamıyorum? Dinlediğim şeyleri neden hatırlamıyorum? Neden unutuyorum? Yapmam gereken şeyleri ya da işte bir odadan bir odaya geçene kadar bir şey yapmak için gittim oraya yani bir şey yapacağım. Neden, ne oldu unuttum. Bu tarz durumları sürekli yaşıyorsanız ikinci videoyu bekleyin.